Anda yaşamak, geçmişi bırak, şimdiye odaklan. Selamlar arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi, hayat iniş çıkışlarla dolu bir yolculuk. Bu yolculukta bazen geçmişin tozlu yollarında kaybolabiliyoruz. Bazen de geleceğin belirsizliğinde kaygı yaşıyoruz. Peki, gerçek mutluluğun, gerçek huzurun nerede olduğunu hiç düşündünüz mü? Zihnimiz sürekli geçmişi düşünür ya da geleceği planlar. Ama gerçek yaşam sadece anda vardır. Çünkü geçmiş bir hatıra, gelecek ise bir hayaldir. Tıpkı Survivor'da olduğu gibi. Günlerce aç kalırsın, zorlu parkurlarda mücadele edersin ama o ödülü kazandığın an, yaşadığın tüm zorluklar silinip gider. İşte o an, gerçek zaferin tadını alırsın. Özgürlük ve huzur sadece şimdi de bulunur. Geçmişin yüklerinden kurtulup, geleceğin kaygılarını bir kenara bıraktığımızda, gerçek potansiyelimizi ortaya çıkarabiliriz. Tıpkı Survivor yarışmacılarının her oyunu yeni bir başlangıç olarak görmesi gibi. Geçmişte yaşananlar, onların şimdiki performansını etkileyemez. Çünkü onlar anda kalmanın ve şimdiki mücadeleye odaklanmanın önemini biliyorlar. Geçmiş, her birimiz için değerli derslerle dolu bir hazine sandığı gibidir. O sandığın içindeki tecrübeler, bizi biz yapan, şekillendiren anılar barındırır. Ancak geçmiş, aynı zamanda bizi bugüne bağlayan, ilerlememizi engelleyen ağır zincirler de taşıyabilir. Yaşadığımız acılar, hayal kırıklıkları, pişmanlıklar, bunların hepsi zihnimizde sürekli tekrar eden, bizi bugünümüzden koparan düşünceler haline gelebilir. Düşünsenize, Survivor adasında geçirdiğiniz zorlu günleri, yarışamadığınız etapları, kaybettiğiniz ödülleri. Eğer sürekli onları düşünürseniz, yeni mücadelelere odaklanamaz, yeni başarılara imza atamazsınız. Geçmiş, bize sadece geleceği daha iyi inşa edebilmemiz için dersler sunar. Onu bir hapishaneye çevirmek, kendimize yapabileceğimiz en büyük kötülük olacaktır. Unutmayın, geçmişi değiştiremeyiz. Yapabileceğimiz tek şey, ona bakış açımızı değiştirmek, ondan alacağımız dersleri alıp yolumuza devam etmektir. Tıpkı Survivor'da elenen yarışmacılar gibi. Onlar da ada hayatına veda ederken, geçmişte yaşananlara değil, gelecekteki hedeflerine odaklanmayı seçiyorlar. Geçmişin yüklerinden kurtulduğumuzda, zihnimiz berraklaşır, kalbimiz huzurla dolar. İşte o zaman gerçek anlamda özgür olur, hayatın tadını doyasıya çıkarabiliriz. Tıpkı Survivor'da şampiyonluğu kazanan yarışmacı gibi, geçmişin tüm zorluklarını geride bırakarak hedefine ulaşmanın haklı gururunu yaşıyor.
Peki, geçmişin zincirlerinden kurtulup anın tadını nasıl çıkarabiliriz? İşte size birkaç ipucu. Öncelikle farkındalık çok önemli. Zihninizin geçmişe ya da geleceğe sürüklendiğini hissettiğiniz anda kendinize şu an neredeyim diye sorun. Nefesinize odaklanın, bedeninizdeki hisleri fark edin. Çünkü bedenimiz her zaman şimdi de yaşar. Şükretmek, anı yaşamanın en güzel yollarından biridir. Sahip olduğunuz her şey için, nefes aldığınız her an için şükredin. Güneşin doğuşunu izlerken, sevdiklerinizle sohbet ederken, en sevdiğiniz yemeği yerken, küçük şeylerde mutluluğu yakalamaya çalışın. Tıpkı Survivor'da yemek ödülünü kazanan yarışmacı gibi, o anki mutluluğunu, şükrünü tüm benliğinizle hissedin. Bedeninize odaklanmak, zihni susturmanın en etkili yollarından biridir. Nefesinize odaklanın, yürüyüşe çıkın, yoga yapın. Bedeninizle kurduğunuz bu güçlü bağ, sizi ana geri getirecektir. Tıpkı Survivor yarışmacılarının zorlu parkurlarda bedenlerine odaklanarak başarıya ulaşması gibi. Ve son olarak, meditasyon yapmayı deneyin. Meditasyon, zihni susturmanın, iç huzura ulaşmanın en etkili yollarından biridir. Her gün düzenli olarak meditasyon yapmak, hayatınızda büyük bir fark yaratacaktır. Tıpkı Survivor yarışmacılarının ada konseyi öncesi derin düşüncelere dalması, stratejilerini belirlemesi gibi. Meditasyon da size iç dünyanızda yolculuk yapma ve anla bütünleşme fırsatı sunar. Unutmayın arkadaşlar, gerçek huzur, geçmişi serbest bırakıp, geleceği kontrol etme çabasından vazgeçtiğimizde gelir. Geçmiş bize sadece ders verir, gelecek ise belirsizdir. Kontrol edebileceğimiz tek şey, şimdi de attığımız adımlardır. Şimdi de olduğunda gerçek özgürlüğü bulursun. Tıpkı Survivor adasında son üçe kalan yarışmacılar gibi, geçmişin tüm zorluklarını geride bırakmış, geleceğin belirsizliğiyle yüzleşmeye hazırlar. Çünkü onlar anda kalmanın ve mücadeleye devam etmenin önemini biliyorlar. Hayatınızı dolu dolu yaşamak, gerçek mutluluğu yakalamak istiyorsanız, anı kaçırmayın. Geçmişi bırakın, geleceği düşünmeyi bırakın ve sadece şimdi de var olun.